Evet sevgili izleyiciler merhabalar. Almanya'da korona şüphesiyle hastanelere başvurmayı planlayan çok sayıda kişi var ama bu süreç nasıl işliyor bunu konuşacağız. Doktor Argun Aldanmaz konuğumuz. Argun, Argun Bey hoş geldiniz. Teşekkürler katıldığınız için.
İyi yayınlar.
Efendim şimdi birçok vatandaşımız şunu düşünüyor. E, diyelim burun akıntısı var, işte ateşi var veya herhangi bir belirtisi var. Televizyonlardan da görüyoruz işte binlerce insan korona oluyor. Acaba biz de mi bu virüse yakalandık diye panik yapıyoruz. Önce onu sorayım. Yani nasıl anlarız biz korona olduğumuzu ve siz ne tavsiye edersiniz?
Şimdi korona olduğunu normal klinik şikayetlerle anlamamız mümkün değil. E, çünkü korona enfeksiyonun başlangıcında da normal bir grip enfeksiyonu gibi burun akıntısı, boğaz ağrısı, hafif e, ateş şikayeti veya yorgunluk görülebiliyor. Koronanın yüzde yüz anlaşılması için test de bazen yeterli olmuyor. Çünkü e, ilk dönemlerinde test de negatif çıkabiliyor. O yüzden e, önemli olan şikayetler başladığı zaman en başta bir doktorla görüşmek ve şikayetlerin durumuna göre ve herhangi bir risiko faktörlerinin durumuna göre neler yapılması gerektiğini doktorla konuşmak. E, her hastanın kendine ait doktoruyla yaptığı telefonla veya direkt görüşme sonrasında veya muayene sonrasında e, gerekli herhangi bir tedavi gerekiyor mu? Gerekiyorsa nasıl bir tedavi gerekiyor? Test yapılması gerekiyor mu? Veya ileri tetkikler yapılması gerekiyor mu? Kan tahlili, röntgen gibi karar verilmesi gereken şeyler var. O yüzden hastalar kendi, kendi kendilerine e, şikayetlerine göre bende var veya yok veya bazen doktor bile muayeneden sonra diyemiyor. Acaba korona mı değil mi diye. Dediğim gibi e, doktor muayenesi gerekli ve gerekirse bazı tetkikler gerekiyor.
Evet, peki siz de Almanya'da doktorluk yapıyorsunuz. Bir kendiniz de insanları muayene ediyorsunuz, hastalarınızı. Sizin başınıza geldi mi böyle? Yani hastaların aslında gelmesini doktorlar da pek tercih etmiyorlar. E, Telefon açın diyorlar. Bir hat var yüz on altı yüz on yedi diye, işte kendi doktorunuzla görüşemezseniz o hattı arayın, yüz on altı yüz on yediyi anlatın diye. Ama bizim izleyicilerimiz de bazıları belirtiler gösterdiklerini söyleyen izleyicilerimiz de şikayet ediyorlar. Yani bize geri e, dönmediler. İşte bir hafta geçti, iki hafta geçti. Bu arada belki bize bir şey olursa ne yapacağız diye. Bu süreç nasıl işliyor sizce?
Şimdi ilk etapta e, doğru haklısınız. Çoğu doktor artık grip enfeksiyonu, herhangi bir şikayet olan hastaları muayenehaneye almak istemiyor. Çünkü e, öyle bir durumdayız ki artık her hasta potansiyel taşıyıcı olabilir. O yüzden biz kendimiz en azından e, böyle hastalarla telefonda ilk önce konuşuyoruz. Telefonda şikayetlerini alıyoruz. Eğer ki hastada sadece hafif bir boğaz ağrısı veya hafif bir ateş yüksekliği veya burun akıntısı varsa ilk etapta hastanın korkması gereken bir durum söz konusu değil.
E, herhangi bir tedavi de mutlaka gerekmiyor ilk başlarda. Eğer ki süreç içerisinde hastada bir kötüleşme olursa o zaman biz telefonla zaten irtibat kuruyoruz. Hastaya biz söylüyoruz. Diyoruz ki eğer bir kötüleşme olacak olursa lütfen tekrar bize irtibat kurun. Biz gereken adımları, sizin yapmanız gereken adımları zaten telefonda iletiyoruz. Eğer ki bir muayene gerekiyorsa biz ona göre ayrı bir enfeksiyon e, termini veriyoruz. Enfeksiyon hastalarına ayrı baktığımız bir randevu veriyoruz. O randevuda e, biz tekrar muayene sonucunda karar veriyoruz. Hastada herhangi ciddi bir bulgu söz konusu mu veya bir herhangi bir e, korona enfeksiyon şüphesi mevcut mu? Varsa neler yapılması gerekiyor? Biz hastalara tek tek anlatıyoruz. Şöyle söyleyeyim. Basit bir e, basit şikayet olan hastalarda herhangi bir tedavi gerekmiyor. Bu hastaların çoğunluğu zaten bu durumda. E, bazı hastalarda hakikaten de, e, bazı tetkikler gerekiyor. Kan alması gerekebiliyor. Bazı hastalarda hakikaten akciğer bulguları olabiliyor. Onları röntgen yapıyoruz. E, testlerde şöyle bir sıkıntımız var. Şimdi Almanya'da hakikaten çok test yapılıyor. elli bin üzerinde günde yaklaşık haftada dört yüz bin test yapılıyor. Az bir sayı değil ama sonuçlara fark ettiğiniz zaman yüzde onluk bir pozitif çıkma durumu var. yüzde on, yüzde on beş civarında. Yani yüzde doksan boşuna yapılıyor. Ee, ön, önemli olan e, ağır durumdaki hastaların te-, virüsü taşıyıp taşımadığını tespit etmek. Ki ona göre eğer hastaneye yatırılacaksa hastane ortamında bilinmesi lazım ki izole edilmesi gerekiyor. Veya evde kalacaksa ona göre karantinaya alınması gerekiyor ki etrafındakiler bulaşıcı olmasın. O yüzden test imkanlarını mümkün olduğu kadar hakikaten e, bizim gerekli gördüğümüz risk grubu gördüğümüz hastalarda yap- yapıyoruz. Çünkü bir test yaklaşık dört beş saat sürüyor çıkması ama tek bir test yapılmadığı için yüzlerce binlerce test bir anda geldiği için ister istemez test sonucunun ele ulaşması iki üç günü buluyor. O yüzden mümkün olduğu kadar testi boş harcamak istemiyoruz ki e, risk hastaları, hakikaten pozitif çıkacak hastalar test yapılsın, o hastalarda gerekli tedavi edilsin veya karantinaya alınsın diye. Ben tabii ki e, endişeyi anlıyorum. Tabii ki burnu akan biraz endişeleniyor. Acaba bende var mı? Veya öksüren biraz endişeleniyor. Ateşi olan biraz endişeleniyor. Anlıyorum ama dediğim gibi bu konuda panik yapmaktan ziyade doktoruyla konuşması lazım. Telefonda veya giderek randevuyla. Ona göre hareket etmesi lazım. Herhangi bir direkt hastane giderse zaten alınmayacak veya test, her gidenin test zaten yapılmıyor. Ee, test yapılması için önceden bir kod verilmesi gerekiyor. Bu kod Gesundheitsamt dediğimiz Sağlık Bakanlığı veriyor. Bu Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan, e, verilen kod numarasıyla ancak gidip test yapılabiliyor. Ee, bunun anlamı şu. Eğer ki biz de test için gerekli şartları olduğunu düşünsek bile biz telefon numaranı veriyoruz aranması için. O numaralar aranıyor. O numaralardaki görüşül, görüşülen kişi de eğer karar verirse ki test gerekiyor, O zaman test yapılıyor. Yani bir
Evet. Şimdi biraz herhalde test sayısında da sıkıntı var. Süreç uzun. Şimdi çalışmalar diğer taraftan devam ediyor bunu hızlandırmak için. Belki önümüzdeki haftalarda herhalde her isteyene test yapılacak duruma geleceğiz gibi umut ediyoruz ama belki daha iyi olur.
yani ne, ne oluyor? Şu an
Herkesin içi rahatlar.
teste ulaşmak evet.
Şimdi siz şunu tavsiye ediyorsunuz. Yani çok panik yapmayın. Bir iki belirti grip, soğuk algınlığı belirtisi olabilir. Bu korona olduğunuz anlamına gelmez. Sakin olun, doktorun dediğini yapın diyorsunuz. Peki,
Evet, şimdi test, testle ilgili bazı konuşulması gereken bazı noktalar var. Örneğin e, testi herkes yapmamızın sebebi birincisi önemli olan test nasıl alınıyor? Yani test alınırken bazı problemler olabilir. Yani e, genizden alması gerekiyor, derin veya burundan alması gerekiyor. Test alınırken bazı yanlışlıklar yapılırsa test yanlış negatif çıkabilir.
çok özür dilerim.
Veya
Bununla bağlantılı acaba hani parayı verip de özel dışarıda parasını ödeyip de yaptırayım diyen de olabilir mi? Çünkü siz herkese test yaptırmıyorsunuz. Ama bir vatandaş diyebilir ki ya ben illa yaptıracağım. Dışarıda böyle yapanlar, internetten satanlar falan da var diye duyuyoruz.
e, şu anda yok. Yani şu anda şu anda yani yani bir insan gelip de bir hasta gelip de ben test yaptırmak istiyorum dediği zaman öyle bir imkan şu anda yok. Çünkü testler belirli yerlerde yapılıyor. Testi herkes yapmıyor. Sonuçta e, şöyle bir durum söz konusu. Bir test yaklaşık yüz yirmi iki yüz euro civarında. Bizim elimizdeki bilgilere göre.
Hı hı.
E, insanlar kendileri ödeyip yaptırmak istese bile o testi yaptırması gereken kurumlar belli. O kurumlara bir kod alması, alıp gitmesi gerekiyor.
Hı.
O kodu alması için de belirli şartları taşıması gerekiyor. Bu şartlar nelerdir? Ee, birincisi e, bir pozitif çıkmış bir korona hastasıyla direkt bir kontağı olması gerekiyor. Ama kontağı olsa bile herhangi bir şikayeti yoksa test yapılmıyor. Test yapılması için korona hastasıyla kontağı olması gerekiyor bir. İkincisi de şikayetleri olması gerekiyor. O zaman test yapılıyor. E, ikinci faktör, bundan iki hafta öncesine kadar işte İtalya'dan, Madrid'den belirli çok fazla hastaların görüldüğü yerden gelenlere yapılıyordu. Ama artık o zincir kayboldu. Çünkü artık kim de taşıyıcı, kim taşıyıcı değil artık bilemiyoruz. O yüzden illa artık oradan gelmesi şart değil ama e, hikayesinde öyle bir şey varsa, oralarda geçirdiği zaman söz konusuysa tabii ki test yapmak için ve şikayetleri mevcutsa tabii ki test yapmak için önemli sebep. Şimdi hiç şikayeti olmayan ve çok hafif şikayeti olan insanlarda zaten ilk başta test negatif. Testin pozitif olması için şikayetlerin e, bir, bir iki günlük geçmiş olması gerekiyor. Hafif şikayeti olan ve hiç şikayeti olmayanları o yüzden yapmanın çok fazla bir e, avantajı yok. Çünkü zaten büyük ihtimalle negatif çıkacak. Belki hakikaten virüs var ama erken test yapıldığı için bu sefer negatif çıkacak. İnsan bu sefer e, kendi hasta olmadığını düşünerek hareket ederek belki de başkalarına bulaştıracak. O yüzden e, testin hakikaten gerekli kişilere yapılması testin güvenilirliği açısından, tespit açısından çok önemli.
Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten e, görüntülerde var mesela Instagram üzerinden falan birileri satıyorlar. E, testleri açmışlar falan. Herhalde bunlar Almanya'da yok. Başka, belki başka ülkelerde vardır.
Bize de bir faks geldi.
Burada zor.
Ama o faksta yazan şu, en erken iki hafta sonra ulaşabileceği.
Hı hı.
Ama bizim bilgimiz şu, o testlerin güvenilirliği çok zayıf. yüzde otuzlar civarında.
Hı. Onlara güvenmeyin diyorsunuz, evet.
Olsa bile ekstra bir P C R testi yapılması gerekecek.
Peki bir de şu var. E, şimdi hakikaten biz evde kaldıkça insanlar e, psikolojileri de bozuldu. Bu korona manyak ifadesi çıktı ya işte gece gündüz acaba korona mıyım diye düşünen, işte bize de çok mesaj yazanlar var. E, hiçbir yere dokunamıyorum falan diye. On, onlara ne tavsiye edersiniz? Şimdi sadece markete gidenler var ama yine de korkuyorlar. Markette benden önce biri dokunmuşsa benim alacağım pakete. Oradan korona geçme ihtimali falan nedir? Yani çok dikkat etsek, evden çıkmasak bile o marketteki yarım saat içinde korona ol- olabilir miyiz?
Olma ihtimali tabii ki ister istemez var. En önemli bulaşma yolu hep bahsedildiği gibi büyük ihtimalle tekrar olacak seyredenlerin çoğu için ama e, hava yoluyla, solunum yoluyla bulaşma yüksek ve herhangi bir şekilde kontamine eşyaları elledikten sonra elinizi yüzünüze götürmeniz vasıtasıyla burundan, ağızdan veya gözden bulaşma söz konusu. E, bu bulaşmayı engelledikten sonra riskiniz tabii ki düşüyor ister istemez. Siz markete gittiğiniz zaman ister istemez tabii ki alacağınız eşyaları eliyorsunuz. Ondan sonra ama mümkün olduğu kadar elinizi yüzüne götürmemeniz gerekiyor. Elinizi dezenfekte edene kadar. Dezenfekte tabii ki biraz sıkıntılı, her yerde bulunmuyor artık eskisi gibi. Ee, en basit yöntem elinizi yıkamanız. Eve gittiğiniz zaman ilk yapmanız gereken şey elinizi yıkamanız.
Hı.
Sabunla yirmi saniye diye konuşuluyor. İyice elinizi yıkamanız yeterli.
Peki o aldığımız ürünleri de böyle yıkayalım mı?
Bulaşması engellemek için.
Mesela süt aldık, süt paketini de yıkayalım mı? Oradan daha sonra da geçebilirse.
Şimdi şöyle bir şey var tabii ki yapılan araştırmalarda materyallerde üç saat üç gün arasında hayatta kalabiliyor. Ama virüsün üremesi ve bulaşı hastalık yapması için bir canlı vücuda ihtiyacı var. İnsan vücuda ihtiyacı var. Şimdi siz e, tabii ki aldığınız her şeyi dezenfekte edemezsiniz. Atıyorum yiyecekleri dezenfekte, dezenfekte etmeye kalkarsanız bu sefer e, sizi zehirlerler. Yani herhangi bir dezenfektanla dezenfekte etmek yiyecekleri mümkün değil. Paketleri kastediyorsanız paketleri yapabilirsiniz ama sonuçta siz evinize aldığınız herhangi bir şeyi kontamine olmuş bile olsa bir müddet sonra her saat yavaş azalıyor üzerindeki kontaminasyon.
Hı hı.
Siz elinizi el, e, düzenli dezenfekte ettikten sonra e, herhangi bir risk söz konusu değil. Çünkü düşünün yani bir alışveriş yaptığınızı, onlarca şey aldınız, onları nasıl dezenfekte edeceksiniz? O yüzden önemli olan dediğim gibi sizin kendinizi korumanız, elinizi dezenfekte etmeniz yeterli.
Hı hı. Son olarak şunu sorayım. Maske takıp da işte eldiven takıp da dolaşsak dışarıda bir faydası olur mu? Olur diyenler var, olmaz diyenler çoğunlukla Dünya Sağlık Örgütü de olmaz diyor. Yani siz bir hekim olarak e, ne tavsiye ediyorsunuz?
Şimdi açık havada hep konuşulduğu gibi açık havada taşınmasının, maske takılmasının veya eldiven takılmasının herhangi bir ekstra bir faydası yok. Çünkü açık havada bulaşma riski çok çok düşük.
Ee, başkaları tokalaşmadıktan sonra, çok yakın mesafede durmadıktan sonra bir problem, bir risk mevcut değil. Şimdi kalabalık yerlerde uzun süre kalacaksanız maske takılmasını tavsiye edebiliriz tabii ki. Eğer çok korkuyorsanız veya çok kalabalık bir ortamsa veya e, çok insanın girip çıktığı ortamlarda maske takmanızda bir sakınca yok. Şöyle bir sıkıntı var. Maskeyi uzun süre takarsanız nefes alıp verirken tabii ki ister istemez bir e, nemli ortam yaratıyorsunuz. E, o maskelerin de koruyuculuğu, yani virüs engellemesi yüzde otuz civarında. Yani bir müddet, bir miktar işe yarayabiliyor. Siz o ortamda virüsün e, virüsün çoğalmasına sebep olabilirsiniz. Bu zaman da sürekli bir e, inhalasyon söz konusu olur. O zaman tabii ki sizin için daha tehlikeli bir ortam söz konusu olur. Kısa vadeli kalabalık yerlerde maske takmak mantıklı olabilir ama dışarıda açık havada maske takmak gerekmiyor.
Evet, yani biz çıktık dışarı, bizden yarım saat önce oradan bir koronalı geçti. Ondan bize bulaşmaz yani virüs. O kadar da kafaya takmamak lazım.
Hayır, sonuçta tek bir virüs veya on tane yüz tane virüs herhangi bir hastalığa sebep olmuyor. Sizin hakikaten yüz binlerce almanız gerekiyor. Vücuda girdikten sonra da kısa sürede çoğalması gerekiyor.
Evet.
Vücuda girdikten sonraki kısım tabii ki biraz daha farklı, immün sisteminizle alakalı olan bir şey. Ama siz eldivenle ilgili bir şey sormuştunuz. Eldiveni biz zaten tavsiye etmiyoruz. Çünkü eldiven hakikaten o zaman e, kontamine olmuş oluyor. Sürekli bir yerlere ellemiş oluyorsunuz ve o eldivende de her tarafı tek siz kontamine ediyorsunuz. Yani hem sizin için hem başkaları için daha tehlikeli oluyor eldiven kullanılması. Eldiveni dezenfekte etmek, etmek de mümkün değil. Elinizi ama her zaman dezenfekte etmeniz mümkün.
Evet, peki çok teşekkür ediyoruz hakikaten. Argun Bey, çok faydalı bilgiler verdiniz. Son olarak bir şey söylemek ister misiniz? Böyle evinde şimdi oturup da bizi gergin bir şekilde izleyen insanlar var çünkü. Hepimizin psikolojisi bozuldu ve ne zaman bitecek bu diye düşünüyoruz. Sizin bir tahmininiz var mı o yönde? E, şununla da bağlantılı sorayım. Bazıları da ya bu olay çok abartılıyor, işte gripten günde şu kadar kişi ölüyor diyorlar. E, onunla bağlantılı olarak çok mu abartıyoruz biz bu, bu olayı? O ikisini beraber cevaplarsanız sevinirim.
Şimdi sorunun tabii cevabı biraz zor, kolay değil. Bu cevabı herkes şu anda arıyor. Söyleyebileceğim, tavsiye edebileceğim şu: panik olmaya tabii ki gerek yok. Şu andaki elimizdeki bilgilere göre yüzde seksen beş, seksen seksen beş virüsü hiç şikayet geçirmeden veya çok az bir şikayetlerle atlatacak. yüzde on beşteki bir kısımda bir sıkıntı var. Ee, tabii ki immün sistemle ilgili bir durum. Kimin immün sistemi güçlü, kimin immün sistemi güçsüz onu bilemiyoruz. Oradaki zaten problem oradan kaynaklanıyor. Öyle bir test de yok. Kiminki güçlü, bende olur mu olmaz mı diye henüz öyle bir imkanımız yok onu test edilecek. O yüzden tedbirli olmak gerekiyor. Ee, ben gencim deyip herhangi bir şey olmaz diye düşünmek de yanlış. Çünkü duyuyorsunuz bugünlerde televizyonlarda genç kişilerde de hastalığın yakalandığı, hatta ağır vakaların olduğu. O yüzden tedbirli olmak gerekiyor. Mümkün olduğu kadar evde kalmak gerekiyor. Mümkün olduğu kadar e, etrafımızda olan yaşlı, ağır hasta insanlarla Direkt kontağımızı azaltmamız gerekiyor ki onları korumak amacıyla. Çünkü e, problem yaşlılarda değil, problem yaşlıların hassasiyetinden dolayı, hastalıklarından ve yaşlarından dolayı e, tehlikede olmaları daha çok tabii ki ister istemez gençler getirip götürüyorlar virüsü. E, ne kadar süreciyle ilgili olarak tahmin yapmak çok zor. Hep e, günlük bakıyoruz duruma. Sayılar artıyor ama bazı ülkelerde de gördüğünüz gibi biraz e, durulmalar, hatta yavaşlamalar söz konusu. E, herkesin dediği gibi sanırım Nisan sonuna kadar bekleyip görmek gerekiyor bu ne kadar sürecek veya ne kadar bu durum devam edecek diye.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Argun Bey. Sayın Doktor Argun Aldanmaz.
Ben teşekkür ederim.
Almanya'da iç hastalıkları uzmanı. Bu bugünlerde yani bu kadar yoğun programınız esnasında bu değerli zamanınızı bize ayırdığınız için hakikaten müteşekkiriz. Çok sağ olun. Önümüzdeki günlerde müsait olursanız yine sizi ağırlamak isteriz. Teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyiciler, size de çok teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.